Küçük hırsızlar arabayı açmaya çalışıyorlar. Sonra. Hayır, aman tanrım, kamera görüntüleri ortaya çıktı. Yüzlerinin eşkallerini tespit ettik. Polisler inşallah yakalayacak bu iki küçük hırsızı. Arabama büyük zarar verdiler. Aa, açılmıyor. Açılmıyor. Hanımefendi ne yapıyorsunuz? Hanımefendi. Aha. Beyefendi siz kimsiniz? Bu araba sizin mi? Niye kapıyı açmaya çalışıyorsunuz? Bakın sizi polise şikayet edeceğim. Beyefendi lütfen, yaptığınız suç.
Yap, yap.
Beyefendi, hanımefendi lütfen arabayı bırakır mısınız? Lütfen. Ne oldu? Oo, suç ortakları geldi. Kaza süsü veriyorlar. Defne, Defne. Babacığım. Dur, dur, dur. Lütfen beyefendi, elindeki telefondan ne istiyorsunuz? Arabaya giremediniz tabii, kilitli. Şimdi telefonumu almak istiyorlar. Aman tanrım, imdat! İmdat, kurtarın beni. İmdat! Ah!
Opa.
Ah, beni, ah! Ah, beyefendi lütfen. Şu, ah!